Son 17 gecedir kapım tam 3.33'te kendi kendine açılıyor. 3.32 değil. 3.34 değil. Tam 3.33. Önce unutuyorum sandım. Sonra kamerayla kaydettim. Ve videoda sadece tık diye açıldığını gördüm. Kimse yoktu. İçeriden biri kilidi çeviriyormuş gibiydi. Sandalye koydum, bantladım, bardak yerleştirdim. Ama her gece kapı yavaşça karanlığa doğru açıldı. Kira ofisi taşınamayacağımı söyledi. Sözde ben imzalamışım. O formu ben yazmadım. 11. gece kapıyı tahtayla çaktım. 3 saat uğraştım. Ama 3.33'te çiviler düştü. Kapı yine aralandı. Sadece bir çatlak. Ama bir şeyin baktığını hissettim. 17. gece ışıklar gitti. Elimdeki bıçak düştü. Bir şey içeri girdi. Göremedim ama nefesini hissettim. Sonra kulağıma fısıldadı. "Neredeyse hazırsın." Şimdi saat 3.15. Kilitli. Ama ne fark eder ki? Bu gece bekleyemeyecek.